الله أكبر. صاح الجرح من ألم، أقسمت يا داري بأن أثأر. الله أكبر. صاح الجرح من ألم، أقسمت يا داري بأن أثأر.
Şüphesiz ki münafıklar cehennemin en aşağı tabakasındadırlar. Onlar için hiçbir yardımcı da bulamazsın.
Cehennemde münafıklardan başka kafirler, tağutlar, belamlar, müşrikler, putperestler, günah batağına batmış kişiler de azap görürler. Bunlardan ilk olarak kafirleri inceleyelim. Kimler kafirdir? Şimdi onu açıklayalım.
Kafirler.
Kafir olarak ölenleri Allah asla bağışlamayacaktır. Onlar sonsuza kadar cehennemde yanacaklardır. Genelde insanlar inkar edenlerden, kafirlerden kastedilenin sadece Allah'ın varlığını inkar edenlerden veya onun varlığını kabul edip de ahiret yaşamını kabul etmeyenlerden oluştuğunu, kafirlerin sadece onlar olduğunu sanırlar. Oysa bu büyük bir yanılgıdır. Elbette bu belirttiğimiz kişiler kafirdirler. Ama kafirler sırf onlarla sınırlı değildir.
Kim Allah'ın indirdiğiyle hüküm vermezse, işte onlar kafirlerdir.
Allah'ın indirdiği kanunlar yerine başka kanunlarla hüküm veren yönetici, hakim ve benzeri kişiler de kafirdirler. Ey insanlar! Şunu unutmayın ki Allah bu kitabı evlerinizde süs eşyası yapasınız ve ölülere okuyasınız diye indirmemiştir. Onun kanunlarını tanımamak kişiyi kafir yapar. Laiklik ve demokrasi de Allah'ın hükümleri tanınmadığından dolayı laikliği, demokrasiyi savunan, benimseyen herkes kafir olmuştur. Bugün bazı kafirlerin meydanlarda laiklik diye bas bas bağırdıklarını görmekteyiz.
Cumhuriyetten geri dönülmez. Laiklikten taviz verilmez. Türkiye laiktir, laik kalacak.
Cumhuriyete ve devrimlerine sahip çıkmak için tüm ulusalcılar olarak kendimizi ifade etmek ve karşı devrimi durdurmak için toplandık.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni bir İslam devletine düşündürme düşüncesine gayretlerini nefretle kınıyoruz. Cumhuriyetin kahraman muhafızları İslamlaştırma hareketine müsaade etmeyecektir.
Evet kadınlar, bizim kadınlarımız, hepimiz, Atatürk'ün kadınları, bir göreyim sizleri, bir göreyim. Atam, izindeyiz atam, duymak istiyorum bunu. Türk kadını olarak izindeyiz atam. Devrimlerinin bekçisiyiz atam. Nur içinde yat atam. Evet, demiş ki, çarşaf içindeki, peçe altındaki, kafes arkasındaki kadını artık tarihlerde aramak gerekecektir.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Bu büyük insan, dünyada eşi, emsali bir benzeri bulunmayan bu insan, yüce Türk milletini orta çağın karanlığından kurtarıp muasır medeniyetler seviyesine çıkarmak için memlekette hamleye girişiyor.
Ne zaman onlara Allah'ın indirdiklerine uyun dense onlar, hayır biz atalarımızı üzerinde bulduğumuz şeye uyarız derler. Ya ataları bir şey anlamayıp doğru yolu bulamadıysalar?
Ben canımı veririm, malımı da veririm, oğlumu da veririm. Ama vatanımı asla, ama cumhuriyeti asla, ama laikliği asla.
Laiklik lehine bas bas bağıran kafirlerin derdi aslında şudur. İslam yüzünden hayatlarını istedikleri gibi yaşayamayacaklar. Ahlaksızlık, hayasızlık, edepsizlik yapamayacaklardır. Siz aydınlıktan tüm mahrem yerlerinizi teşhir etmeyi anlıyorsunuz. Siz yatak odalarınızdaki en mahrem ilişkilerinizi sokaklarda, otobüslerde, parklarda, velhasıl topluma açık gözler önünde işlemek istiyorsunuz. Bu din sizin ilah edindiğiniz sahte hevanıza yaşam hakkı tanımıyor. Bu da sizi çok rahatsız ediyor. Artık çalamayacak, yalan söyleyemeyecek, her türlü fuhşu işleyemeyecek, faizle ev, araba alamayacak, iş yeri kuramayacaksınız. İlişkilerinizi menfaatlerinize göre değil, Allah'ın tevhid dinine göre kuracak dost ve düşmanlarınızı ona göre belirlemek zorunda kalacaksınız. Tabii bu durum da sizin hiç mi hiç hoşunuza gitmez. Sizlerin aydınlık dediği şey aslında gericiliğin, yobazlığın, ahlaksızlığın, karanlığın ve hayvan gibi yaşamanın ta kendisidir. Evet, belki böyle hayvanca kafanıza göre yaşamak istiyorsunuz. Ama bir gün öleceğinizi ve bunların hesabının da olacağını sakın unutmayın.
Herkes ölümü tadacaktır. Biz sizi denemek için kötülük ve iyilikle imtihan ederiz. Sonunda siz ancak bize döndürüleceksiniz.